Hiç merak ettin mi? Tarladan sökülen sıradan bir şekerpancarı nasıl oluyor da soframıza koyduğumuz bembeyaz kristal şekere dönüşüyor? Her şey sonbaharda kökleri iyice dolgunlaşmış şeker pancarlarının özel hasat makineleriyle tarladan sökülmesiyle başlar. Pancarın üzerindeki toprak, yaprak ve bitki artıkları temizlenir ve pancarlar fabrikaya doğru yola çıkar. Fabrikaya ulaşan pancarlar önce dev döner tamburlarda yıkanır. Çünkü şeker üretiminin ilk şartı tamamen temiz bir hammadde kullanmaktır. Yıkanan pancarlar daha sonra kıvılcım adı verilen ince şeritleşmiş dilimlere kesilir. Bunun sebebi şekerin çözülebilmesi için pancarın iç yüzey alanını artırmaktır. Dilimlenen pancarlar büyük difüzyon tanklarına alınır. Bu tanklarda sıcak su pancar dokusundaki sakarozu çözer ve pancarın içindeki şeker yavaş yavaş suya geçerek ham şerbet adı verilen şekerli sıvıyı oluşturur. Ham şerbet doğrudan işlenemez çünkü pancarın yapısında çözünmüş pek çok organik madde ve safsızlık bulunur. Bu nedenle bir sonraki aşama olan arıtma devreye girer. Şerbetin içine önce kireç sütü, kalsiyum hidroksit çözeltisi eklenir. Ardından karbondioksit verilir. Bu işlem sırasında kireç istenmeyen maddeleri kendine bağlar ve çöktürür. Geriye berrak, temizlenmiş şekerli şerbet kalır. Bu berrak şerbet büyük buharlaştırıcılarda yüksek sıcaklık ve düşük basınç altında yoğunlaştırılır. Amaç, içerdiği suyu uzaklaştırarak şeker oranını yükseltmektir. Koyu kıvamlı şerbet artık kristalleşmeye hazırdır. Kristalizasyon kazanlarına alınan şerbet kontrollü biçimde soğutulur ve sakaroz molekülleri belirli bir düzen içinde birleşerek şeker kristallerini oluşturur. Bu kristaller bal kıvamındaki sıvıdan santrifüj makineleri ile ayrılır. Bu işlemden sonra ortaya marketlerde gördüğümüz parlak, bembeyaz şeker taneleri çıkar. Son aşamada kristaller sıcak hava ile kurutma tünellerinden geçirilir. Böylece nem tamamen uzaklaştırılır. Ardından eleklerden geçirilerek boyutlarına göre sınıflandırılır, paketlenir ve tüketiciye ulaşır. Bir pancarın tarladan çıkıp soframıza gelen beyaz kristal şekere dönüşmesi işte böylesine çok adımlı, bilimsel ve titiz bir sürecin sonucudur.